Evet, başlıyoruz. Türkiye Arjantin'e karşı. Evet, ya beklenmedik bir hikaye yazılacak ya da oldukça sıradan, rutin bir galibiyet alınacak bir maç. Messi'yi yenmek öyle kolay bir iş değil.
Kesinlikle kazanmak kanında var.
Şansını deneyecek. Göz korkutan bir deneme.
Ondan daha iyisini bekliyorduk.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Takım arkadaşını yolladı. Güzel bir pas geldi. Deniyor. Gol! Arjantin! Arjantin'in golü! Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Görünüşe göre savunma pek uyum yakalayamadı. Bitirişin hızı ve kalitesi kafası karışık görünen savunmayı saf dışı bırakmaya yetti.
Substitution for Turkey, number nineteen, number six.
Türkiye maça yeni başlamamıza rağmen oyuncu değişikliği yapıyor.
Coming on the field, number fifteen, Güler, number five.
Ve işte maçın ilk önemli anı. Beklediğimizden erken geldiğini söylemek mümkün.
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir. Beklentisi büyüktü. Hayal kırıklığı normal. Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Can sıkıcı bir durum. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Kenan Yıldız. Ken Kenan Yıldız. Muhteşem bir kurtarış.
Kenan Yıldız çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Ferdi Kadıoğlu. Güzel deneme ama yeterli olmadı. Ve pasa müdahale geldi. Lautaro Martinez aldı topu. Almada. Şimdi Rodrigo de Paul'de. Güzel bir müdahale. Çok önemli bir müdahale. Samet Akaydın ön sezilerini devreye sokuyor.
Julian Alvarez topla buluştu. Top Lautaro Martinez'de. Lautaro Martinez topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Kurtulmayı başardı. Pas yerini şut deneyecek. Ah, çok yaklaştı.
Kontrol tekniği muazzamdı. Şut denemesi ise biraz eksik kaldı.
Tekrar deneme şansı doğdu. Şansını deniyor. Etrafında kimse yok. Arjantin oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maça yaymak oldukça zor. Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız. Tüm takımın bunu benimsemesi gerek ki bu da inanın hiç kolay bir iş değil.
Gerçekten zor bir iş ama başarabilirseniz mükafatı da bol oluyor. De Paul ileri gönderdi. McAllister. Türkiye ilk yarının tamamlanmasını beklemeden erken bir değişiklik yapıyor. Nefis bir müdahale.
Two added minutes has been indicated.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Çabalar gayet yerinde. Konuşabileceğimiz bir sürü şey var ama aslında yalnızca bir gol görebildik.
Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası. Ama özünde daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz. Ayakları yere basan, kararlı bir futbol oynayarak istediklerini alabilirler.
Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Cesur oynayıp fırsat aramak için mükemmel bir durum.
İyi vurdu. Büyük farklı dışarıda.
Müthiş bir çaba gösterdiğini söylemeden geçmeyelim. Belli ki şık bir şey yapmak istedi.
Pasını verdi. Enfes müdahale. Derin oynuyor. Kaleci duruma müdahale ediyor. Lautaro Martinez. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Orkun Kökçü kabahatinin farkında gibi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Almada topu açıkta yakalıyor. Orkun Kökçü.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Ve şut geliyor. Kıl payı kaçırıyor. Gönderdi, bakalım kim alacak? Ve top uzaklarda. Kullanacakları ikinci korner bu.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapı.
Ve şut geldi. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Substitutions taking place.
Kenan Yıldız. İyi denedi.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Türkiye değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir.
Evet, bence bunun gibi çekişmeli bir maçta en önemli şey değişiklik zamanını ayarlayabilmek.
Neredeyse yetmiş beşinci dakikaya geldik. Gonzales fırsat peşinde. İlginç bir top geldi. Müthiş fırsat. Ve gol geliyor. Maç ellerinden kayıp gitmek üzereyken bir şekilde ayağa kalkmayı başarıyorlar.
Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu. Koşunun zamanlaması da çok doğruydu.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Bu gol sayesinde yakalayacakları momentumla maçı kazandıracak golün de gelmesi mümkün. Uzatma seven bir tane bile futbolcu tanımadım. Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Güzel yakaladı. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Ve müdahale etmeyi başardı.
Şutu gönderdi. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur. Duran toplarda başarı ihtimalinin yarı yarıya olduğunu düşünüyorum. Bu seferki de çok büyük bir fırsat. Nasıl değerlendirecekler bakalım. Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Four added minutes has been indicated.
Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Tehdit yaratmaya çalışıyor. doksan dakika eşitlikle tamamlandı ve karşılaşma uzatmalara gidiyor.
Zorlu ve yorucu geçen doksan dakikanın ardından on beşer dakikalık iki uzatma yarısında iki tarafın da hatalarının arttığını görmemiz muhtemel.
And now, please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest performers today.
Kısa bir ara, ardından uzatmalardayız.
Substitution for Turkey, number five, number nine, Yilmaz, number eighteen, coming on the field, number fifty-three, number twenty-one, Unal, number ninety, substitution.
doksan dakikanın sonunda takımlar birbirine üstünlük sağlayamadı. Türkiye doksan dakikada yenilmenin eşiğine gelmesine rağmen maçı uzatmalara götürebilmek için muhteşem bir performans sergiledi. Ekibin en azından psikolojik açıdan daha güçlü tarafı olduğunu söyleyebiliriz. Pas isabetsiz. Martinez topu uzaklaştırıyor.
Türkiye topu tekrar alıyor. Tehlikeli bir pas. İleriye doğru güzel bir ara pas. İlerlemenin yolunu buldu.
Belli ki risk alacak havada değil.
Güzel bir pas geldi. Önü açık. Gonzalez açıkta topla buluşuyor. İlerliyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Otamendi. İlk uzatma devresi tamamlandı.
And a quick announcement today that memorabilia from today's match is now on sale in the stadium.
Hem fiziksel hem mental anlamda yorucu bir maç. Tek bir soru kaldı. Kapanışı kim yapacak? Evet, kazananı belirlemek için son bir şans var. Büyüleyici bir maç izliyoruz. Son on beş dakikada neler göreceğiz bakalım. Şut çekiyor. Gol! Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Arjantin artık Lionel Messi. Bunu da atsalardı maç bitmişti.
İşi bitirme fırsatını değerlendiremediğinin o da farkında. Tekrar deneme şansı olacak mı bakalım.
Daha iyi paslar gördük. Defansın arkasına can sıkıcı bir durum.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. İlerleyecek bir yol buldu. Kaleyi deniyor. Ve gol geldi. Son dakikalarda skor yeniden eşitleniyor. Tek hamlede bitirici darbe. Çok verimli oynadılar.
Bir tarafta başları beladayken ansızın diğer tarafta gol buluyorlar.
There will be one minute added time.
Kontrataklarda gerçekten inanılmazlar. Rakibe toparlanma fırsatı ver.
Düdük çaldı. Durum berabere. Vakit penaltı atışları vakti.
Her iki takımın hocası da oyuncuları da mağlup olmamak için kanla terle savaştı. Sahada terden sırılsıklam olmayan bir tane bile forma görmek imkansız.
And we come to you now with a quick request for support for our charity fund, Chance in Football.
Zorlu geçen yüz yirmi dakikanın ardından herhangi bir sonuç çıkmadı ve işler buraya geldi. Enes Ünal ilk atışın omuzlarındaki ağırlığını hissediyor olmalı. Ve görevini yapıyor.
Ne yapmak istediğini çok iyi biliyordu. Planı uygulamayı da başardı.
Lionel Messi sıradaki penaltıyı kullanmak için topun başında.
Muazzam bir yetenek, muazzam bir an, muazzam bir kurtarış. Türkiye bunu gole çevirmeyi başarırsa baskıyı iyice arttıracak. Ve kaleyi buluyor. Ve fark iki oluyor. Evet, iki farkla gerideler. Bunu da kaçırırlarsa umutlar tükenebilir.
Böyle durumlarda mental açıdan kuvvetli olmak gerekiyor. Kaleye giren penaltı iyi penaltıdır.
İşte farkı ikiye çıkarma fırsatı. Olmadı. Kaleciden muhteşem bir kurtarış. Sıra üçüncü oyuncuda.
Baskıyla etkili bir şekilde baş ettiğini düşünüyorum. Dikkati hiç dağılmadı.
Dördüncü penaltıyı kullanmak için topun başında. Kaleciyi de ağlara gönderecekti.
Tereddütle penaltı kullanılmaz. Kullanırsan işin şansa kalır.
Alvarez topun başına geçiyor. Dördüncü penaltıyı kullanacak. Güzel bir penaltı. üç üç. Semih Kılıçsoy beş penaltının sonuncusunu atmak için topun başında. Müthiş bir penaltı. Kurtarılacak cinsten değil.
Böyle durumlarda mental açıdan kuvvetli olmak gerekiyor. Kaleye giren penaltı iyi penaltıdır.
Ve gol! Takımını ayakta tutmayı başardı.
Baskıyla etkili bir şekilde baş ettiğini düşünüyorum. Dikkati hiç dağılmadı.
Penaltılarda baskı büyük. Gerçekten cesaret gerektiriyor. Çok rahat, çok profesyonel.
Ne yapmak istediğini çok iyi biliyordu. Planı uygulamayı da başardı.
Bunu kaçırırsa her şey bitecek.
Muhteşem. Bir de şartları düşününce gerçekten muhteşem.
Evet, kaleciler karşı karşıya.
Bu ne özgüven böyle? Hiç tereddüt etmedi.
Bunu atmak zorunda. Bakalım başarabilecek mi?
Çok etkili. Ne yaptığını gayet iyi biliyor. Tereddütle penaltı kullanılmaz. Kullanırsan işin şansa kalır.
Yedinci penaltılarla da kazananı bulamadık. Sekizinciler geliyor. İnanılmaz soğukkanlı.
Böyle durumlarda mental açıdan kuvvetli olmak gerekiyor. Kaleye giren penaltı iyi penaltıdır. Muhteşem. Bir de şartları düşününce gerçekten muhteşem.
Evet, nereye kadar gidecek bakalım. Dokuzuncu penaltılar kullanılıyor. Müthiş bir penaltı. Kurtarılacak cinsten değil.
Ne yapmak istediğini çok iyi biliyordu. Planı uygulamayı da başardı.
Hata payı sıfıra indi. Kurtardı. İşte maçın kahramanı. Mükemmel bir sonuç. Bu sınavı tam puanla vermeyi başardılar. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Please join me in wishing all the best for members of our fan club celebrating their wedding anniversary.
Bu stresli maça çıkmadan önce iyi bir oyun planı yaptıkları kesin.